Yollar mısın? Dedesi! Selamünaleyküm. Anne! Anne! Dedesi dedesi! Bacağım acıdı.
Hı? Ben mi reddettim seni Berra? Dedene selamlar. Berra burada mısın? Berra yazmış ya beni reddetti bu diye.
No. People live in their homes here, but it's smaller than a town. It begins with the letter V.
V.
İlk defa evden çıktım geldim gidiyorum ya. Hiç özen göstermedim kendime de. Bu trafik ne Allah. Geç kaldık sınava. Beritan, Beritan, be.
Sonra öyle edebilirim yani, sorun yok.
He.
Hocam ne yediniz, ben merak ediyorum şu an. Hoca odur nefes alıyor.
Ayıp etmenin bir mantığı yok.
Hocam ayıp etmenin değil yani ben.
Eylül merhaba Eylül.
Ederiz. Çağatay Bey buradasınız değil mi? Bir çete yazar mısınız? Arkadaşlar Çağatay Bey'i alıyoruz yayına birazdan. Sonunda buluşabildik. Çağatay Bey
De var bir susuş.
Hızlı gelmeyen mi var? Ne? Müzik mi? Ya da kötü şeyler mi söylemeye çalıştın? Evet, dinliyoruz. Yani tipin abla dedeme selam yollar mısınız?
Dede merhaba.
SFR dedene selamlar. Tamam mı? Benim kahve kültürüm, kahveye kültür. Önce Türk, birazcık
Selamünaleyküm.
Ya gel ye ya. Dur ben size ekmek arası yapacağım şimdi. Arkadaşlar bir yeni benim. Erdoğan müsaitsen eğer bir kere PK atabilir seninle şu an. Müsaitsen.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Kanki nasılsın?
İyi ben sen.
İyidir. Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor senin.
Şu an hala dönenler var mı? Dönüş hızı nasıl acaba? Ya da böyle devam edecek mi? Gelecek planlar falan ne acaba? Selam dedene selamlar. Giden ev bile arsa o daha ne istiyor?
Çeksene. Teşekkür ediyorum belki. Siz de bekliyorum bu şey akıma. Teşekkürler. Aleyküm. Ya ne alakası var?
Şakası yapanları.
Kutuya koyacaktın. Niye sen öyle adamı ille bana at diyorsun? Adam çerçeveletip Adam çerçeveletip de şöyle bir hatıra alaraktan koyacaktı TikTok'tan deyin.
Sadece onun hediyelerini.
Sen niye istiyorsun ki Serkan, hoş geldin.
Zeyn hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Aa, öyle olur mu?
Evet hatıra demiş.
Aynen öyle. Hatıra hatıradır bacı.
Seni. Evet kardeşim, barışma görünüyor. Net.
Uçarsın lan. Vallahi kemik gibi adamsın.
Bak Mardin'den bana ne geldi? Okunmuş su geldi. Mali. Nursuz bana Mardin'den okunmuş su getirdi.
Gayet iyiyim ya.
Evet diyor, bir ayrılıktan söz ediliyor.
Umarım öyle olur. Evdeyim de. Ama bugün gelmez yani, onu baştan söyleyeyim. Bugün gelmesi imkansız falan. En az bir iki gün. Bir de öğlenciyim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. 3 filan. Anladım.
Da açtım da bir iyi günler, sağ ol.
Kolay gelsin. Teşekkürler Dilan, hoş geldiniz.
La komutan konuş, ağzından damağım kurudu. Biraz da sen bir şeyler söyle.
Ben kebapçıyım lo yazmış. Seyit dayım.
Abi senin memleket nere kebapçı abi? Robotik kodlama.
Aleyküm selam imparator.
Antep. Abi Antep Nizipli bir arkadaşım vardı.
Pişireni çok pişireni çok merak ediyorlar Musa.
Pe.
Geçsene bir şuraya.
Harun Çetin selam aleyküm selam. Afiyet olsun. Eyvallah sağ olasınız.
Şey, Dragos deldireceğim. Sıkıntı mekan niye? Bugün halisin niye? Benim burnum bok gibi normalde. <laughs> Highlighter falan mı? Dedeme selam yollar mısın? Selam dede.
Dur daha yeni açtım.
Tamam. He. Ben kaç oldu?
Hoş geldin.
Onun başka odaya geç, hiç sesin gelmiyor ha. Bulanık sesin geliyor.
Şu an iyi mi?
Aşağı geldi ha. Maşallah. <laughs>
Mikrofondan dolayı o ya. Ay pardon, şeye yaslıyorum ya. Nereye yaslayacağım?
Hmm.
Şu an geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Dedenin adı Kadriye mi?
Dedeme selam yollar mısın? <laughs> Dede selamun aleyküm.
Arkadaşlar beğenir misin?
Ha bu kadar beğen sana yeter.
Beğenseniz yeter.
Kanki neyse ben birazdan gelirim.
Tamam.
İstiyorum. Kanka burada ya kız. Tamam gider. Olmaz, sevgilisi var. Çağırsaydınız keşke. Bak ne diyor. Seni onu anlamadım. Takımla geldik ya.
Hadi söyledim tamam o zaman dedi.
O zaten belki
Of manitası var.
Dedim ben. Kanka kapatıyorum. Kanka kapatıyorum.
Sonra bana bakabilirsin.
O zaman konuş.
Yemeğimiz gelsin öyle kapat. Birini al, dalga geçelim. Dedeme selam, dedene selamlar. Birini alalım, dalga geçelim. Biraz kapatalım.
Kanka bir şey yapsana şunu.
Bir dakika bekle bekle.
Beş baharatlı.
Bu kim? Tanıyor musun? Samsun'dayım size.
Bir tane daha baharatlı mı alıyorum? Evet. Beş baharatlı ben de istiyorum.
Terbiyesizler çıkın yani. Ege ben yayın yapacağım şimdi, tamam mı? Seni de yayını, sana yayın isteği atacağım. Ya da sen bana böyle yan yana geleceğiz, tamam?
Tamam.
Hadi.
Dedene selam yollar mıyız? Tabii canım yollarız. Çok öpüyorum ellerinden dedenin. Çok selamlar.
O zaman beraber su alalım, oradan da ayrılalım. Saat
Ama çok güzeldi. Bir daha istiyorum.
Çıkartayım. Defnem ne derse.
Ben ona vermeni istedi ama ben öyle anladım.
Ne? Ha, hırkamı mı? Hırkamı mı?
Neyin olabilir?
Hırkamı vereyim. Benim değil. Dedeme selam yollar mısınız?
Buradan SFR'nin dedesine selam.
Lan dayı sizi izliyor. Dayı kim? Yayın için kahkülün bre.
Dur. Hı, kaşımı parlatıyorum bunu. Çünkü bence şu kaşım... Ay bak yani farka baksana yani. Işıltı katıyor, anladınız mı? Gözlerin nereye bakıyor? Sana bakıyorum Cemre. Ercin'im.
Kimin solu şimdi ama kanka?
Kimin solu? Ben miyim o? Elif.
Bak şöyle dönersen sol benim. Şöyle dönersen sol sensin.
Ya şimdi karıştır.
Güller hediye için.
Sağ sol kavgası yapmayalım.
Woohoo.
Umut'a kurek
Dedeme selam yollar mısın? Fenerbahçeli olan mı?
Abi beni izleyin abi. Merhaba, bana basar mısınız? Nisa gelmiş, Nisa bana basar mısın? Çift tıklar mısın bana?
Ya Tuna yayına gelme, gel artık şuraya ya. Tuna seni sıkıntıdan canlı yayın açtım kanka ya.
Sen Tuna'ya mı dövme yapacaksın?
Evet abi Tuna gel.
Tövbe estağfurullah. Hepiniz namuslusunuz sorsanız. Ama park...
Kızlar gelecek. Bak 100 kişi.
Dedim ben buna koyayım.
Bir laf var. Sustur.
15 kişiyiz. Şu an.
Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp. O gece kuşu, hoş geldin. Biricik kankacığım. Ne yapıyorsun? Nasılsın? <coughs> Ne yapıyorsun kankacığım? Nasılsın? Teşekkür ederim kankacığım. Ben de iyiyim. Aleyküm.